Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Volkan Taş. Facebook'tan derhal silmeniz gereken 10 insan türü listesiyle karşınızdayız. Listemize eski sevgiliyle başlıyoruz. Bitirdiğiniz bir ilişkinin etkilerinden hemen kurtulmak istiyorsanız eski sevgilinizi derhal silmelisiniz. Unutmayın, bir gün yeni ilişkilere yelken açarken sileceği ilk kişi siz olacaksınız. 2. Her gittiği yeri paylaşan çekim meraklısı insanlar. Bu türün en tehlikeli olanları ise yatakta diye check-in yapanlardır. Eğer arkadaşlarınız bu evreye geldiyse artık silinme vakti gelmiş demektir. 3. Sürekli sizleri etiketleyerek fotoğraf, şiir, özlü söz paylaşanlar. Gün boyunca masa başında oturup ekledikleri fotoğrafları sizleri de etiketleyerek paylaşım yapanlar varsa bu kişileri silmeden önce şikayet etmeyi de lütfen unutmayalım. 4. Oyun isteği gönderen uzak akraba ve yaşlı komşular. Arkadaş listemizin en tehlikeli türü olan bu grup için Facebook ne kadar önlem alsa da onlardan kurtulmanın en kesin yolu silmektir. 5. Pembe dizi senaryosu gibi aşk hayatı olan arkadaşlar. Her hafta yeni bir ilişkiye yelken açan arkadaşlarınız varsa bu arkadaşlarınızı hemen silmelisiniz. Uzun ilişkilerin adamı olmadığı çok belli olan bu insanlar bir gün size de bulaşabilirler. Unutmayın, her şey bir merhaba ile başlar. 6. Sürekli siyasi paylaşımlar yaparak sizi de tartışmalara çeken insanlar. Ülkedeki siyasi hareketlilik Facebook gündemini de oldukça meşgul ediyor. İşi gücü okulu bir kenara bırakıp klavye başında oturduğu yerden sadece politik içerik paylaşan bu kişileri silmek tabii ki yetmez. Bunları basacaksın ignoru, basacaksın ignoru. 7. Kendi alfabesini yaratan tipler. Daha çok çocukluktan ergenliğe geçiş dönemindeki yaşlarda görünen bu virüs geçici olsa da kaybolması gerçekten uzun zaman alıyor. Bu kelimeleri görmeye başladıysanız geç bile kalmış olabilirsiniz. 8. Yaptığı paylaşımlarla sağa sola laf çakıp sosyal mesaj gönderme derdine düşenler. Hayatın sırrını çözmüşçesine büyük laflar edip sosyal mesaj göndermeye çalışanlar varsa listenizi bu kişilerden derhal temizlemelisiniz. Çünkü gün gelir o taşlar sizin başınıza da gelebilir. İnsanların birçoğu nezaket kuralı gereği ağzı doluyken konuşmazlar. Fakat kafaları boşken konuşmaktan da hiç kaçınmazlar. 9. Virüslü içerikleri tıklamaktan korkmayan tipler. Sürekli virüslü içerikleri tıklayarak ana sayfanızı saçma sapan videolarla dolduran insanlar varsa bunları da hemen listenizden temizlemelisiniz. Ve listemizin 10 numarasına geldik. Dini inanç kısmına tuttuğu takımın ismini yazan holiganlar. Sporun dostluk ve kardeşlik olduğunu unutup ettiği ağız dolusu küfürü yetmiyormuş gibi bir de Facebook'ta paylaşan arkadaşlarınız varsa bunları da hemen listenizden temizlemelisiniz. Evet arkadaşlar, listemizin sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.